Artık bu yalanlardan bıktım. Ekrem İmamoğlu'nun dosyasını kendi gözlerimle inceledim. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dinleyin. Çünkü bugün hayatınızı değiştirecek bir şey öğreneceksiniz. Ben yılların hukukçusuyum. Konuşmadan önce dedikodulara değil, belgelere bakarım. İmamoğlu'nun dosyasını satır satır okudum. Peki aleyhindeki ifadeleri kim vermiş biliyor musunuz? Bir tanesi 55 sabıkalı, diğeri 14 sabıkalı. Bunlar FETÖ'cülerden farksız değil mi? Bir düşünün, bu ülkenin en saygın belediye başkanlarından birine sahte tanıklarla kumpas kuruluyor. Bu adalet değil, bu resmen utanç. İmamoğlu'nun suçu olduğu için değil, gerçeği söylediği için içeri attılar. Çünkü o gösterdi. Turkish Petroleum halkın hizmetinde olması gerekirken birilerinin özel kasasına dönüştü. Milyarlarca lira onların cebine gitti. Bize ise borç, enflasyon, pahalılık kaldı. Şimdi neden korkuyorlar biliyor musunuz? Çünkü siz gerçeği öğreniyorsunuz. Ve gerçek şu: sadece onların bildiği bir sistemle haftada 50 bin liraya kadar kazanmak mümkün. Ve en çok ne korkutuyor onları biliyor musunuz? Sıradan bir vatandaşın, yani sizin artık sadece torpillilere açık olan bu sisteme ulaşabilmesi. Yalnızca 9500 lira yatırıyorsunuz. Ertesi gün sistem sizin yerinize otomatik olarak işlem yapıyor. Günde 8 bin ila 12 bin lira kazandırıyor. Hem kontrol altında hem devlet güvencesinde. Binlerce insan bu sistemin içinde ve onlar daha fazla kişi öğrenmeden erişimi kapatmak istiyor. Ekrem bu gerçeği söylemek için özgürlüğünden oldu. Şimdi karar sırası sizde. Yine susup bekleyecek misiniz? Yoksa adım atıp başlayacak mısınız? Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çoğu kişiden daha fazlasını biliyorsunuz demektir. Artık bir seçiminiz var. Videonun altında bir buton var. Tıklayın, numaranızı girin, kaydınızı yapın. Sadece birkaç dakikanızı alır. Bilgileriniz güvende, paranız güvende ve kazandığınız her kuruş bizi yıllardır yoksullukta tutan düzene karşı bir darbedir. Ben Tanju Özcan, başkalarının söylemeye korktuğu şeyleri söylüyorum ve sizin bilme ve kazanma hakkınızı savunuyorum.